Eskişehir'deki bir Anadolu Lisesi'nde yaşandı şimdi anlatacaklarımız. Olayın iki kahramanı var. Yüzü sargı içinde kameraya yaşadıklarını anlatan mağdura göre arkadaşı önce kendisine lakap taktı. Bu şekilde başkalarının yanında küçük düşürdü. Yetmedi, omuz attı. Sessizce yanına yaklaşarak korkuttu, sonra da küfür etti ve finalde yüzüne sıcak çay döktü. Yüzü yanan taraf şimdi şikayetçi. Fakat sanmayın ki bu ikili Anadolu Lisesi'nin öğrencileri. Her ikisi de okulda görevli öğretmenler.
Sıcak kaynar çayı yüzüme doğru fırlattı.
İddiaya göre fizik öğretmenini bu hale getiren meslektaşı.
Alnım, işte göz kapaklarımın altı, işte kaşım birinci dereceden yanık oluştu.
Eskişehir'de bir Anadolu Lisesi'nde fizik öğretmeni olan Serkan Keskinbaşı iddiasına göre okulun rehber öğretmeni çeşitli lakaplar takarak küçük düşürüyordu.
Hep beni rencide etti, omuz attı. Gene aynı şekilde lakap takarak orada tören içerisinde beni gene küçük duruma düşürdü.
İki eğitimci arasında ipleri kopartan asıl olay 6 gün önce yaşandı. İddiaya göre Keskinbaş odasında kapısı açık otururken rehber öğretmen sessizce içeri girdi.
Sinsice gelerek arkamdan boh diyerek böyle bana dokunarak, temasta bulunarak beni korkuttu. Çık dedim dışarıya dedim. Böyle dedim insan korkutulur mu dedim ya. İki tane ağır küfür etti.
Öğretmen odasında sesler karşılıklı yükseldi.
Çıkması için şöyle kendisini savurdum. Elindeki o kupa, bardak çayı, sıcak çayı benim yüzüme çaldı. Bile isteye bunu kasıtlı olarak çayı üzerime fırlattı ve beni haşladı.
Hala tedavisi süren Serkan Keskinbaş meslektaşı hakkında şikayetçi oldu. Rehber öğretmense olayın arbede sırasında yaşandığını söyleyerek kendini savundu.